Bütün Motorsport Türkiye takipçilerine merhabalar. Birazdan videomuzun konusuna geçeceğiz ama öncesinde sizlere çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. 15 Mayıs 2016 tarihinde Türkiye'nin Formula 1 ve motorsporları merkezi motorspor.com Türkiye edisyonunu hayata geçirdiğimiz tarih olmuştu. Bugün itibariyle 4. yılımızı geride bırakıyoruz. Motorsport Türkiye ailesi olarak siz değerli takipçilerimize daha nice güzel yıllar geçirmemiz dileğiyle. Ferrari takım patronu Mattia Binotto, Ferrari'nin gelecekte IndyCar'a geçebileceğini açıkladı. Ferrari daha önce hiç IndyCar'da yarışmadı ancak Formula 1'deki görüşmelerde koz olarak kullanabilmek için 1986 yılında seri için bir araç hazırlamıştı. Geçtiğimiz hafta Formula 1 efsanesi Mario Andretti Ferrari IndyCar'a çağırmıştı ve Mattia Binotto da seriye olan ilgilerini ilk kez resmen doğruladı. Binotto bu sayede Formula 1 projesinden çıkarılan insanları şirket bünyesinde tutmalarını umut ediyor. Ferrari çalışanlarına karşı çok fazla sorumluluk hissediyor ve gelecekte her biri için şirketimizde yer alacağından emin olmak istiyoruz. Bu nedenle alternatif programları değerlendirmeye başladık ve şu anda yeni kuralların yürürlüğe gireceği 2022 yılı için Formula 1'den çok daha farklı olan IndyCar'a baktığımızı doğrulayabilirim. Aynı zamanda dayanıklılık şampiyonasına ve diğer serilere de bakıyoruz. Bizim için en iyi seçimi yapmaya çalışacağız. Tüm bunları Formula 1 programını etkilemeden yapacağız. 70 yıldır Formula 1'deyiz ve tekrar yarışacağız. Son haftalarda Formula 1 takımlarının kullanabileceği bütçenin azaltılması için pek çok tartışma yapıldı ve şimdi bir sonuca varıldı. Daha önce 175 milyon dolar olan tavan rakamı şimdi 145 milyon dolara düşecek. Ferrari olarak kendimizi geçen yıl onaylanan bütçeye göre yapılandırıyorduk ve daha da azaltılmasından ötürü önemli bir zorlukla karşı karşıya geleceğiz. Tüm personelin, yapının ve organizasyonun gözden geçirilmesi gerekiyor dedi.